4-0 be. Alanya'ya 4 tane sapladık ama ne gollerdi be. Icardi'si, Zaha'sı, Mertens'i, muazzamsınız be çocuklar. Bak hakeme rağmen, her şeye rağmen yendik. Böyle üstüne koya koya devam ediyoruz. Ama Mertens sen kaç yaşına gelmişsin be kardeşim? O nasıl gol dayıcım? Lan bu Icardi nasıl bir forvet arkadaş ya? İnsan bir formsuz olur. Formsuz birkaç maç gol atmazsın. Adam her maç atıyor. Evet gördük gördük maçı izledik yani. Hakem değişti. Bak size ne diyorum, hakem sakatlandı, değişti ama keşke bunun yerine yani Erden Timur falan yönetseydi maçı, daha adil olurdu ya. Lan sen ne anlatıyorsun lan? Alanya'ya koyuyoruz ses bundan çıkıyor. Alanya'ya koyuyoruz ses bundan çıkıyor. <laughs> Zaha da koydu ha bak, Zaha da. Oğlum bu harbiden aldı başını gidiyor ya. Bu nasıl durdurulacak abi? Hatay'ı durdurmuştu. Acaba sıradaki takım kim olacak? Kimse oğlum kimse. Ligin içinden geçeceğiz, şampiyon olacağız, hazır olun.